Günden beri buradayız. 600'e yakın personelimizle çalışıyoruz. Her enkazın başındayız. Her umudun peşine koşmaya çalışıyoruz. Issız ses bizim için hiç fark etmiyor. Nerede olmamız gerekiyorsa oradayız. Burada da bir ısı alındığı söylendi. Biz de bir umut diye buraya koşarak geldik. Her an peşindeyiz. Bizim için vazgeçmek yok. Mücadelemize devam ediyoruz. İlk gün nasıl heyecanla gelmişsek hala da aynı heyecanla, aynı motivasyonla çalışıyoruz. 60 saate varan uykusuzluklarımız da oldu. Ama bu hiçbir zaman bizim motivasyonumuzu azaltmadı. Arkadaşlarım hala güçlü hissettiklerini söylüyorlar. Hala çalışmaya hazırlar. Yine bu enkazdaki umut gibi onlarca umudun peşine gittik. Yine gitmeye de devam edeceğiz. Yine çalışmaya devam edeceğiz. Çünkü kendimizi güçlü hissediyoruz. İnsanlarımıza umut olmaya geldik. Biz madenciyiz. Umuduna koşmanın ne demek olduğunu en iyi biz biliriz. Çünkü yer altında ışıkları görmeden çalışıyoruz ve ışığın ne olduğunu da çok iyi biliyoruz. Yer altında kalan, enkaz altında kalan vatandaşlarımızı en iyi anlayabilecek grup biziz. Bu amaçla biz de bütün arkadaşlarımı motive eden de bu çalışma.
Korkusuz olduğunuza dair aslında çok fazla söylenti var. Madenciler korkusuzdur derler. Acaba bundan mı kaynaklanıyor?
Madenciler korkusuz değildir aslında. Korktukları için daha iyi mücadele ederler. Çünkü geri döndüklerinde sevdiklerine kavuşmak isterler. Şimdi buradaki insanları da canlı olarak sevdiklerine kavuşturmak için çalışıyorlar. Bizim tek farkımız, hani bir laf son zamanlarda dolaşmaya başladı. Gözümüzün kestirmediği yere biz gireriz. Risk anlayışımız biraz daha farklı. Doğru söylüyorsunuz. Buna korkusuzluk da denilebilir ama arkadaşlarıma bu korkusuzluğu aşılayan aslında umudun peşinde koşma hissi. Ve arkadaşlarımla birlikte ilk günden beri, ilk buraya geldiğimizden beri çalışıyoruz.
Siz de çok yorgun görünüyorsunuz aslında. Çok yorulmuş görünüyorsunuz. Neler söylersiniz? Ne kadar?
Bizim yorgunluğumuz milletimizin yorgunluğunun, bu insanların yorgunluğunun yanında hiçbir şey. Biz çalışırız. Bir süre sonra belki de bu yorgunluğumuz azalır ama biz insanlarımızın yanında olmadığımız zaman kendimizi daha yorgun hissederiz. Şu an inanın görünüyor olabiliriz ama içimizde hiçbir yorgunluk yok. Hala ilk günkü heyecanımızla bütün arkadaşlarımızla çalışıyoruz.